Hacı Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz fuarımıza.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyi, sizler nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizlerdeyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Bu yerinizde misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Bu güzel röportajımıza da böyle bir Hacı Bey'i tanıyarak başlayalım. Çok ciddi bir tecrübe var çünkü Hacı Bey'de.
Büyük bir keyifle fuarımızın ilk günü gayet mutluyuz. Ankara'da ilk kez yapılıyor bu fuar. Biz de bu fuarda olmaktan çok keyifli ve mutluyuz.
Evet, hayırlı olsun diyelim standınıza tekrar. Böyle bir sizlerden tanıyalım mı efendim? Önce kendinizden bahseder misiniz?
HCK Tekstil, Hacı Köroğlu'ndan esinlenerek HCK olarak çıkarttık bu markayı. Tutuldu, sevildi, beğenildi.
Evet, keyifli de bir yer kurmuşsunuz. Hemen tanıyalım. Kaç yılında kurdunuz? Neler yapıyoruz? İşinizi anlatır mısınız?
1994 yılında kuruldu firma. 30 yıldır yaklaşık bu işi yapıyoruz. Üst üste işimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Birinci hedefimiz kalite, kalite, kalite. Kaliteye çok önem veriyoruz. Değişik fuarlara katılıyoruz. Yurt dışında, yurt içinde özellikle İFKO. Küçük küçük yurt dışı ihracat siparişler alıyoruz. Bunun miktarı önemli değil. Küçük bir sipariş de olsa bizi ihracatla alakalı çok mutlu ediyor. İşimizi çok seviyoruz.
Zaten insan sevmediği ve inanmadığı bir işte de başarı göstermesi de imkansız bir yere kadar çünkü.
Kesinlikle.
Bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Sizin de başarınızın en büyük sırrı bu. 30 yıl geçmiş ama hala o heyecan var sizde.
30 yılı geçti ama işimizi çok seviyoruz. Ben işimi çok seviyorum. İşimizle yatıp işimizle kalkıyoruz diyebilirim.
Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz aslında.
Kesinlikle bizi diri tutan, heyecanlı tutan işimizi sevmemiz. Sevdiğimizden böyle heyecanlı ve mutluyuz.
Evet, fuar nasıl geçiyor? Fuarlar aslında bu noktada çok ciddi anlamda bir ivme katıyor. Siz de genişletiyorsunuz. Bu noktada biraz fuar hakkında da bu fuar hakkında görüşlerinizi merak ediyoruz.
Fuar Ankara'da hemen hemen ilk kez yapılan bir fuar ama güzel, heyecanlı, coşkulu. Buradan da umutluyuz. Bir şeyler olacağına inanıyoruz. Yani heyecanımızı arttırıyor en azından. Vizyonumuzu geliştiriyor.
Yabancı ziyaretçiler var. Mesela ülkemiz adına bu çok önemli bence Hacı Bey.
Kesinlikle özellikle Arap ülkelerinden katılımcılar var, ufak ufak geliyorlar ve devamının geleceğini bekliyoruz.
Peki siz bu başarıyı neye borçluyuz? Şimdi 30 sene bu az bir süre değil. Aynı istikrarda gitmek, aynı mücadeleyi sürdürebilmek kolay bir iş değil yani.
Azimle, gayretle, hiçbir şeye, sebebe, sıkıntıya sığınmadan azimle çalışmak.
Ve yaptığınız bütün işlerin de arkasındasınız firma olarak tabii.
Kesinlikle özverili çalışmak ve işimizi sevmek, sevmek.
Ve profesyonel de bir kadro var. Çünkü ekip de önemli. Yani uzman bir kadro olması lazım ki sıkıntı olmaması için.
Kesinlikle ekibimiz çok önemli. Ekibimize de çok teşekkür ediyorum. Onlar mutfak arkası dediğimiz grup özveriyle onlar da kendi işini çok güzel bir şekilde yapıyorlar.
Evet, bizim kamera arkasındaki arkadaşlarımız gibi diyebiliriz aslında.
Evet, aynen.
Peki hayal ettiğiniz yerde misiniz? Yani şöyle bir geriye dönüp bakınca, son sorumuz bu çünkü. Şöyle bir geriye dönüp bakınca efendim.
Hayal ettiğimiz yere doğru hızlı bir şekilde gidiyoruz. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Benim amacım üst düzey ürün yapmaktı. Ona ulaştık. Daha da üstünü yapmak. Avrupa'ya açılmaktı. Ufak ufak siparişlerimizi alıyoruz. Arap ülkelerinden.
Orada da başarı.
Orada da bir başarı yakaladık ama bunu daha üst düzeylere çıkartmak.
Bence bu hedef hiç bitmeyecek. Yaşam boyu devam. Eminim o hedefe ulaşınca başka bir hedef düşüneceksiniz yine.
İnşallah. Ama kalitemizden ödün vermeyeceğiz. Azmimizden, gayretimizden ödün vermeyeceğiz hiçbir zaman.
Evet, biz bu yolda sizlere başarılar dileyelim. Çok samimi bir röportajdı öncelikle. Ben güzel enerjiniz için çok teşekkür ediyorum. Hatırlatmak istiyorum. Herkes buraya gelsin, görsün standınızı. Ya ürünlerinizi görürler, bir çayınızı kahvenizi içerler.
Kesinlikle çok geniş ürün yelpazemiz var. Hemen hemen herkese hitap edecek gruplarımız var.
Evet ve HCK'da da gülümseme hizmet eder. Bunu da söylemeden geçmek istemedim efendim.
Evet. HCK demek gülümsemek demek, hizmet demek.
Evet, başarılarınız daim olsun. Başka programlarda görüşürüz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.